Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere buz atan çakmağımı tanıtacağım. Buz atan çakmak olur mu dersiniz. Neden? Çünkü hani çakmak ısı veren bir alet. Hani bundan buz çıkar mı gibisinden. Size bunu yapmayı göstereceğim. Yaptığım deneyi sizlere sunacağım. Öncelikle bize gerekenler bu şekilde siboplu çakmak. Evet, arkasında gördüğünüz gibi sibobu var. Ben bu çakmağın üstünde birazcık oynadım. Şu gördüğünüz gibi şurada normalde ufak bir şeyin olması gerekiyor. O gazı durduran, buharlaşmasını engelleyen. Onu çıkardım. Bunların çoğunun ucunda yay olur. Onu çıkardım. Üstündeki çakma mekanizma, ateşleme mekanizmasını çıkardım. Kenarlarını falan kestim. Hani buzumuz düzgünce çıksın diye. Bu borusunun içinde onu da renklendireyim dedim hazır elimdeymişken. Çakmağımız bu şekilde. Diğer gerekli olan malzeme ise çakmak gazı. Gördüğünüz gibi burada ekstra profiyat bilmem ne. Ekstra propanlı, içinde propanı daha fazla. Yani en azından o öyle diyor. İnşallah öyledir. Bu videoda sol üst köşede veya sağ üst köşede göreceksiniz. Propanın formülü ve kaynama noktası yazacak. Propan eksi 46 Celsius derecede kaynıyor. Bütan ise eksi 0,5 Celsius derecede kaynıyor. Bunun içinde homojen olarak bulunuyorlar. Gördüğünüz gibi işte zehirli de tehlikeli de, direkt ateşe sıkmayınız. Zaten ateşe sıkmayacağız. Bu gazların buharlaşma sıcaklığını kullanarak suyu buza çevirmeye çalışacağız. Şunu da kenara alalım. Diğer sıradaki alet ise çakmağın içine suyu koyabilmek için bir tane şırıngaya ihtiyacımız var. Bu şırıngayı da bildiğiniz şırınga işte, yani çok fazla şey yapmaya gerek yok. Ucunda gördüğünüz kırmızı alet şu çakmak gazların şişesinin içinde bulabileceksiniz. Şu, evet, şu ufak şeyler. Onun çakmağımızın sibobunun ucuna göre kendimiz seçiyoruz. Bunu da oradan kopardık zaten. Bu şekilde suyu sıçratmadan içine koyacağız çakmağımızın. Malzemeleri tanıttık. Şimdi ise sıra geldi deneyimizin nasıl yapıldığına. Öncelikle şırıngayla çakmağımızın içine su basacağız. Sıçratmadan yapabilirsek iyi olacak. Şu an bastırdık, sibop oynadı. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi üzere çakmağımızın içinde su var.
Evet arkadaşlar, çakmağımıza suyu koyduk. Gördüğünüz gibi birkaç damla damladı, onları sildik ki annemiz kızmasın. Tahta kabarmasın. Gerçi üstü kaplı bunların, plastik kaplı. Hani kabarma olmazsa ne olur ne olmaz, leke kalmasın diye biz yine de sildik. Şimdi geldik çakmak gazını çakmağımızın içine koymaya. Bu aşamada videoyu durduracağım. Çünkü çakmak gazının kapalı bir ortamda yapıyoruz bunu. Normalde burada yapmamız tehlikeli. Çünkü çakmak gazı zehirli bir gaz, içinde bulunan propan bütan gazları zehirli gazlar. Bunun dışarıya açığa çıkmasını engellemek için, fazlasının açığa çıkmasını engellemek için videoyu durduracağım. İçini zaten basmayı, yani ters çevirdiğimizde direkt basabiliyoruz. Şu anda onu yapacağım birazdan. Evet arkadaşlar, çakmak gazını basmadan önce şöyle bir bilgiyi sizlere vereyim. Gerçi çoğunuz biliyordur, belki bilmiyordur. Ben bu hatayı yaşadım bir kere. O yüzden sizler de yaşamamanız için sizlere söyleyeceğim. Bu kapağın üstünde şöyle bir tane silikon bulacaksınız. Bunun bastırınca düştü burada. Gördüğünüz gibi. Bunu şişenizin şu ağzına takarsanız dışarıya gazın kaçmasını engelleyeceksiniz, fazla gazın. Bunu oraya taktıktan sonra çakmağınıza gaz doldurmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, çakmağımızın gazını doldurduk şu anda. İçinde gazı bulunuyor. Şu anda ellerim falan dondu tabi. Yani ne kadar silikon taksak da hani hava kaçıyor. Evet, başta da söylediğim gibi propan eksi 46 derecede, bütan ise eksi 0.5 derecede kaynamaya başlıyor. Açık havaya çıktığında tabi buharlaşmak istiyor. Buharlaşırken de elimizden enerji, ısıyı çekti. Elimiz buz gibi oldu. Zaten bunun sayesinde içinde koyduğumuz su da donacak inşallah. Şimdi deneyimizin test aşamasına geçebiliriz. Bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, şimdi deneyimizin test aşamasına geldik. Çakmağımızın içine suyumuzu, çakmak gazımızı koyduk. Çakmağımıza birkaç ayar yaptığımızı söylemiştik. Şimdi bunu burada test edeceğiz sizlerle. İnşallah testte başarılı oluruz. Daha önce yaptıklarımda başarılı oldum. Şu an video çekerken uygulayacağım için başarılı olamayabilirim. İnşallah olur. Evet, deniyoruz. Evet, buz tabakasını görüyorsunuz burada. Etrafında. Bakın, gördüğünüz gibi buz burada duruyor buz. Şu an eriyor elimin ısısıyla yavaş yavaş.
Evet. Gördüğünüz buz parçası. Demek ki çakmak da delirdi galiba biraz. İçinde hava kaldı. Evet. Demek ki çakmaktan da buz çıkarılabiliyormuş. Böyle değişik bir şey yaptık. Yaparken ben eğlendim. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.